Müge'de Mahir olayını takip etmeye devam ediyorum. Ya bu ara Müge'ye gerçekten iyi konular gelmeye başladı. Ama konuların ortak bir özelliği var. Aslında hep çözülebilecek dosyalar, gün gibi açıkta olan şeyler bir şekilde es geçilmiş. Ya bu Mahir olayında da beni çok şaşırtan şey şu. Aslında Adana Emniyeti çok güzel bir araştırma yapmış. Yani birçok şey ortaya koymuş. Peki şey soruyorum, suçlu nerede? Suçlu hapiste değil, suçlu dışarıda, suçlu bizim aramızda. Hatta Mahir öldürüldükten sonra muhtemelen babası da öldürülmüş. Ya çok basit bir soru mesela. Umut tutuklansaydı Mahir'den sonra en azından babası ölür müydü? Ölmezdi. Yani burada bir kez daha şunu görüyoruz. Bir suçtan cezasını çekmeyen insanlar inanılmaz cesurlaşıyorlar. Ve bir şekilde hayat mı diyeyim yani bir şekilde bu insanlar bir yolunu bulup da sıyrılıyor. Bu da inanılmaz garip geliyor bana. Hala o doktor raporu işine çok şaşırıyorum. Yani bizler son derece hukuki şekilde çalışmamıza rağmen, son derece prosedürlere uymamıza rağmen inanılmaz şey yapardık, sıkıntı yaşardık bu konularda. <laughs> Ama adamlar doktor gelip görmeden rapor alabilmişler mesela. Nasıl alabilmişler? Yıkayan gassal işte başında şu kadar delik vardı demiş, hiç şüphelenmemiş. Yani insan hiç kimse şüphelenmemiş. Aile açıkça beyanı duymuş, şüphelenmemiş. Ya bazı insanların da demek ki şansı yaver gidecek ve o 17 yıl dışarıda yaşayacağı zaman var ki yani bu kadar şans onlara gülüyor. Bunu da çok anlayamıyorum. Ama neyse, benim burada tekrardan söylemek istediğim, yine bana devlete saldırıyorsun falan demeyin. Devlete saldırıyorsam da yapacak bir şey yok. Devlet de işini yapsın. Arkadaş yani o adam neden dışarıda? Yani çiftlik bulunmuş, sim kart bulunmuş, birçok insanla konuşulmuş, şüpheli ifadeleri alınmış, insanlar ifade vermiş. Herkes elinden geleni yapmış. Polis de elinden geleni yapmış. Mesela bu sefer polisi suçlayamayacağız. Polis gerçekten iyi çalışmış. Peki o zaman bu davaya bakan hakim ve savcı ne yaptınız? Yani nasıl takipsizlik verildi? Nasıl Umut yıllardır dışarıda? İşte sizin o yıllardır dışarıda bıraktığınız insan gitti sonra bir başkasını daha öldürdü. Yani böyle olmaz. Sizin keyfinize göre bazı insanlar dışarıda ve sonra o insanlar yüzünden birimiz bir belaya çatıyoruz. Ya herkes, sen o parayı alıyor musun kardeşim? O işi iyi yapacaksın. Beni o katille sokakta yan yana denk getirmemelisin. İşini yap ya. Gerçekten de böyle çok sinirleniyorum.
Neyse, yani bu sefer polis teşkilatı gerçekten çalışmış ama yine çalışmayan bir hakim ve savcı kısmı var. Bir yargılama kısmı var. Kendilerine teessüflerimizi bildiriyoruz. Hiç umurlarında değil tabii ki ne düşündüğümüz. Bu arada şeyi de çok saçma buldum. Yani ben Hacettepe Beytepe mezunuyum. Geçen bir arkadaş dedi ki hakimler oraya kimliklerini gösterip girebiliyormuş. Niye? Yani bu ayrımcılığı da anlamıyorum. Yani hakim ve savcı olabilirsin. Hangi üniversite mezunusun? Orası Hacettepe Üniversitesi mezunlarının girebileceği bir yerse sen bir meslek grubuna böyle bir ayrıcalık tanımanın hiçbir anlamı olamaz ya. Hani neye göre tanımlıyorsun bunu? Şeye de çok saçma buluyorum. Yani işte bazı meslek gruplarının otobüse bedava binmesini, asgari ücretle bilet basıyor, bilmem 50 bin lira maaş alan bedava biniyor. Böyle saçmalıklara da ayrıca ayar oluyorum arkadaşlar. Neyse, sinirlendiğim bu bilgiyi de, sinirlendiğim bu şeyi de bu araya sıkıştırmış oldum. Bakalım yarın neler olacak. Umut Beyler kaçıyorlar yayından ama işte görünen köyde zaten kılavuz istemiyor. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.